Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir URF videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videoda sizler için Fiddlesticks oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen Doran yüzüğümüzü, can iksirlerimizi çekelim. Hızlıca bir ilerleyelim bakalım nerede aksiyon olabilir. Top lane'de sanki aksiyon olur. Ben şuraya bir dahil olayım. 2 saniye, 3 saniye, 1-8 tamam. E ile başlarız ya. Oy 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 oy. Karşısı da kalabalık. Helal. Güzel. İyi ya, tertemiz bak, bir tane skor çıktı en azından. Gelmemiz işe yaradı. Ya, top lane'deki o early aksiyonu seviyorum. Hoş oluyor. Skor çıkartma babına iş görüyor. Hadi. Güzel. Hadi be. Yalnız arka tarafta olaylar var. Biz o neyi değiliz. Botumuzdan bir tane içelim de. Güzel. Güzel. Helal. <laughs> Thresh ölme Thresh. Ah be. Onu ayakta tutma. İşte bak, bu adama kartopu verirsek bu adamı tutamayız geri. Tamam, kaçtım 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 kaçtım. Güzel. Oy oy oy. 2-0-1 başladık. 3 tane kara hasatımız var. Mis gibi aksiyonlu bir oyun. İşimize gelir. Bu arada ben de Jinx oynayacağım Urf'ta. Sırasıyla bütün karakterleri oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama mümkün mertebe oynamadığım karakterlere öncelik vermeye çalışıyorum. Ki oynadıklarımızı oynayarak keyifli bir içerik üretebileceğimi düşünmüyorum. Farklı şeyler her zaman iyidir. Bu arada kamera için tekrardan bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kameram arızalı. Arızalı olduğu için başka bir kamera kullanıyorum. Kötü dandik bir kamera kullanıyorum. Yenisi de en kısa zamanda gelecek. Hiç merak etmeyin. O gelene kadar birazcık böyle işkencesini çekiyoruz maalesef. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. Yani görüntü için kusura bakmayın. Aynı şekilde ses için de. Ama sen o mızrakları yersen olmaz. Ki ben de yersem olmaz. Hepsini yedim. Kaç kaç kaç. İyi, bunu kötü attık. Onu görmediniz. Şöyle Fear'ımızı da açalım. Artık korkuta korkuta, yetenek spamlaya spamlaya rahatsızlık vermeye devam edeceğiz. Bu arada epeydir Nidalee görmüyordum. Hani çok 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 fazla tercih edilen pick değil. Aslında Urf'ta çok güzel, güçlü olan bir karakter. Dikkat edelim yeteneklere. Bedava yemeyelim.
Açık verecekler ya. Eğer ben Gragas'ın dalacağını bilseydim hani ona çok rahat bir şekilde yardımcı olurdum da dalacağını bilmiyordum. Şundan bir hasat da almamız yok mu? İşte öyle dalmak hoş olmuyor. Yetmedi. Neyse en azından bir tane skor almayı başardım. 6 hasatımız oldu. Ama burada işte Fear'ı atamadım. Fear'ı atamadığım için de bizim adam önden patates olmuş oldu. İlk etapta Zhonya mı rushlasak? Hadi bir Zhonya'mızı rushlayalım. Bir tane de şundan alalım. Hatta üzerimize bir tane de çizme alalım. Güzel. Şöyle bir de kaydımıza bakalım. Süper. Şirin Baba cosplay. Taç baş ne hale geldik ya. İyice mağara adamı oldum. Bu arada son seviyeye geldiğinde bu Q yeteneği falan iyice kısalmış olacak. Sık sık yetenek spamlayacağız. Ki şu halimizde bile çok fazla vurabiliyoruz. Bizim Thresh 5-1 olmuş. Üf. Şu ejderi falan bir an önce aradan çıkartmak lazım ya. Jayce ne yapıyor? Çok büyük bir tehdit değil. O sıçrayı bizim tahmin etmemiz lazımdı işte. Kaç kaç kaç. Tamam iyi, ucuz atlattık. Gragas'ın canları çok az ya. Çok kritik seviyede takılıyoruz. Resetlenip geri gelmem lazım. Hasat da alamıyoruz şimdi. Bayağı bizi kule altında darlamaya başladılar. Şimdi şuradan bir çizmemizi bitirelim. Büyü nüfuzu çizmemiz elimizin altına gelsin. Rahatsız etme potansiyelimize ulaşalım. Kafama mızrak yiyeceğim değil mi? Biliyordum ya. Yalnız bunlara dalmazsak bu adamlar rahat rahat burayı şey yapmaya devam edecekler. Rahatsız etmeye devam edecekler. Arkadaş her renkten yetenek var adamlarda ya. Gözükmüyor da yetenekleri. Güzel.
Güzel. Okey. Jinx ultisi yemeyelim de kafamıza. Vallahi beni kesiverir burada. Gerek yok yani böyle hatalar yapmaya. Ne attı bana? Ulti falan mı attı? W'su mu geldi? Neyi geldi bu adamın? Hadi Jinx bir açık ver. Helalsin. Çok güzel. Fear'ımı atamadım yalnız. Beni burada görüyorlardı herhalde. Görüşleri vardı herhalde. Ya da bilmiyorum. Görseler de orada durmazlardı herhalde. Bu arada bu adam bayağı bir itmiş orta koridoru. Ona bir dur demek lazım. Bizim de Zhonya'mız bitti. Üzerine Banshee çekeceğiz. Karşıda çok fazla yetenek gücü karakteri var. Bizi rahatsız ederler. W fulllemedim. E ile daha rahat pokluyoruz. Burada görüşleri vardır artık ya. Açılmıyorlar. Artık birazcık daha korksunlar. Rahat bir şekilde burada takılamasın bu adamlar. Trap atmış buraya. İkidir buna düşüyor ya bizimki de. Bu arada ejder aldılar. Anladım abi. Oy çok kalabalıklar. Bizimki arada tek yedi ya. Zhonya basamadım. Ah güzel denedim. Belki burada bir şeyler yapardık da. Ya ejderi kaptırmamız kötü oldu. Nasıl geldi Jace'ler buradan ejderi alabildiler aradan. Ve daha devam ediyorlar yani. Şunları... Oy Thresh tek attı. Şimdi şuradan aşırı büyük sopa parası çıkartmayalım da Banshee'ye doğru ilerleyelim. Oo bizimkiler öldüler. Keşke atlamasaydım buraya.
Yıldızını söndürdüm.
Saygılar hocam. O mızrağı yedik, geçmiş olsun. Hadi Gragas yap bir güzellik. Helal. İyi, boşa gitmemiş oldu. 2.9'a düşürdük. Bunun bekleme süresini sen de gel bir bakayım. 4-3-4 kötü ya. İyi başlamıştık biz oyuna. Şuradan baskın dener miyiz? Güzel. Puşla puşla puşla. Infernal kaptırdığımıza çok üzgünüm ya şu an. Bizim için acayip gerekliydi o Infernal ya. Şu an top lane'de bir skor almamız var. Bizim adamı bayılttılar. Görüşleri var mı acaba? Şeyin bir gelsin de. Hadi abi yakalarsın, güzel. Yetmedi. Kolu kısa kaldı bizimkinin. Yasuo niye bizi ping diyor? Ha, 1-8. Yani. Bana yorumlarda şey sormuştunuz. Yasuo Urf'ta kötü mü oluyor diye. Siz yorum yapın. İyi mi oluyor, kötü mü oluyor? Bence Yasuo yerine oynanabilecek çok çok daha güzel karakterler var yani. Güzel. Keşke aradan Q'ya vermek yerine W'ye verseydim. Daha hızlı bir şekilde geliştirirdik. Oy, tek yedi adam.
İntikamınız acı olacak.
Allah'tan Thresh'imiz çok fazla vuruyor da Jayce falan oyun bitirmeye çalışıyor. Güzel. Thresh'imiz de olmasa vallahi tek atamayacağız ha. Allah'tan güzel vuruyor bizim Thresh. Jayce öldü mü? Öldü.
Güzel. Tamam, benim için tekrardan resetlenme vakti. Bir base'imizi atalım. 2600 paramız var. Banshee'miz bitti. Devam. Sonrasında bir Rabadon çekeceğiz zaten. Seni satabiliriz. Senlik bir işimiz kalmadı. Güzel. Tapa yardım lazım bu arada. Güzel. W'sunun o biçme hasarı çok güzel. Ya Jayce niye oyun bitirmeye çalışıyorsun canım benim? Bizim Yasuo azıcık bir toparlasa kendine gelecek belki de. Toparlayamadı adam hala. Bana da kaynak gerekiyor. Burada totemleri vardı değil mi? Evet. Vision'ı almamız lazım ki rahat bir şekilde üzerlerine atlayabilelim. Atlayamazsak rahat bir şekilde avantaj alamıyoruz. Oo, ejder geliyor. Koş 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 koş. O okyanusu almamız lazım. Bizim şu an en güçlü adamımız Thresh. Onun etrafında oynarsak rahat bir şekilde kazanma ihtimalimiz var. Buraya gelmesi lazım takımın. Helal be Gragas. Güzel. Thresh de arkadan kapatıyormuş. Okyanus ejderini almışız. Mis gibi. Dur bakayım bu adama gelirler mi ki? Abi Jayce ne yapıyor ya? Ah Jayce ah. Güzel. Boşa giden bir Jinx ultisi. Burada rahatça base attırmazlar. Ufak bir geri çıkalım. Benim ulti tekrardan gelecek zaten. Ultim gelince bir şeyler yaparız. Oy Gragas ölme. Helal.
Güzel. Banshee birazcık da olsa büyü direnci sağladığı için bana en azından Veigar gelip de bize tek atamıyor. Ops, gitmeseydi. <laughs> Diğerine de yetişemedim. Güzel. Şu adam. Jinx'in hıza bakar mısınız? Deli gibi koşuyor. Gene iyi 25 skor katkımız var. Resetlenip geri gelelim bakalım. Bot lane'i açmak güzel oldu. Top lane'den kule almamız lazım. Orta koridoru almamız lazım. Adamlar bütün dış kuleleri topluyorlar. Bakar mısınız? Top, mid, bot hiçbirinde kulemiz kalmadı. Neyse, Rabadon'u bitirdim. Şuradan Morello'ya doğru da bir ilerleyelim bakalım. Benim açıkta değil de birazcık daha korkutucu bir şekilde arka planda takılmam lazım. Hayır. Kaçtı değil mi adam? Durur mu hiç? Durur mu ulti bastığımı gördüğü halde? Okyanusa gidelim. Ben bunu rahatça alırım bence. Hayda. İnşallah rakip takımdan birileri buraya gelmez. Gelirlerse çünkü beni çok rahat kapatıyorlar. İyi, Yasuo geldi. Kapalım bunu. Aa, Jayce bu arada 3-11'miş. Ben iyi durumda zannediyordum. Kötü durumda olduğu için oyunu bitirmeye çalışıyormuş adam. Güzel. Ölme. Veigar bu arada çok sıkıntı ya. Direkt benim için sıkıntı. İçeri atlayabilen bütün karakterler için sıkıntı da. Aa, bunlar üçü birlikte pushluyorlar. Bu taraflarda hiç kontrolü almaya çalışmadılar. Sadece lane push. Atlayamadık.
Güzel. Ucuz atlattım bu arada. Artık o adam çok vurur. Güzel. Bunlardan bir can toplasam. Q kaç saniye? 2.7. E'miz kaç saniye? 1.2. Güzel. Şu an baron falan rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Gelseniz aslında barona, şunu bir yapalım. Şuna gelmesi lazım takımın. Ha, gelenimiz var, güzel. Gel Thresh, biz sen de bunu alırız. Oo, Jayce'e 1v1'de ölüyor bizim Yasuo. O iş sıkıntı. Aa, şunu almadık. Güzel. Keseriz aslında bunu ya. Buna gelsen keserdik ya. Thresh de buna gitti ya. Neyse bir tane vuracak herhalde. Vuramadı bile. Ben ne kalsaydı Thresh pozisyon bizdeydi. Çok rahat döverdik biz bu adamı. Neyse sağlık olsun. En azından gitmeden önce Veigar skorunu almış oldum. Şunu da kullanmam lazım. Alameti üzerimden çıkartmam lazım. Belki 4 okyanus alırız. Burada çok da güzel bir şekilde benim can topladığımı görürsünüz. Jinx şurada. Güzel. Jinx bu oyunda çok kırılgan kalıyor ya. Normalden çok çok kırılgan kalıyor. Herkes yetenek spamlıyor falan. Şuna bak. 40 skor katkısı var bizim Thresh'in. Yasuo'ya bak, 10 skor katkısı. 14 defa ölmüş. Çok enteresan build. Buradan devam ederiz bence biz. Şeyi kullanmam lazım bir şekilde. Alameti kullanmam lazım. Hayır. Bunu yanlışlıkla kullandım.
Ah. Nidalee mızrağı geldi arkadan ya. Bunlar nasıl burada bu kadar kalabalıklar? Oy, Thresh'in hasara bak. Yetiş şunu bir kes ya. Güzel. Ne cüretle burada şey yapıyorlar, takılıyorlar. Süper. Bu kadar ya. Alamette tek başına koşuyor aslanım benim. Büyüken geldi. 711 yetenek gücü mis gibi. Almamız lazım artık, bize acil inhibitör gerekiyor. Çünkü adamlar bizim iki inhibitörü de rahat bir şekilde açtılar. Cezalandırmalıyız. Thresh'te şu an kaç saldırı gücü var? 483. 244 de armor olmuş. Güzel. Alamet buna da kafa atacak. Doğum süreleri uzadı tabi. O yüzden de rahat bir şekilde avantajı elimizde tutabiliyoruz. Aa, kule de aldı buradan. Helal be. Güzel alamet kullanmış. <laughs> Bunların hepsi aslında taktikti. Orada basmamın nedeni taktikti yani. Neyse 3 skor aldılar ya. Ben burayı itebileceğim bu sayede. Bu da öldü. Hadi Yasuo. Bunu da kestiler. Güzel. Oyun da bitti. Adamlar da sur verdiler. Arkadaşlar Urf'ta Fiddlesticks de bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.